Profesör Doktor Fahri Yetişir'le Sağlığınız Özel kaldığı yerden devam ediyor. İkinci bölümde yine herkesin çok merak ettiği, çok ilgisini çekecek bir konuyu ele alacağız. Burun estetiği, kulak burun boğaz uzmanı Operatör Doktor Özgür Gülten hocam burada. Hoş geldiniz.
Hocam hoş bulduk, merhabalar.
Hocam Özgür Gülten kimdir? Şöyle kısaca bize kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ben Operatör Doktor Özgür Gülten, kulak burun boğaz hastalıkları ve baş boyun cerrahisi uzmanıyım. Özel ilgi alanım genellikle baş boyun cerrahisi, burun ve yüz estetiğidir.
Bugün burun estetiğini, yani burun cerrahisini ve buruna yapılan diğer işlemleri sizinle ele alacağız. Burun estetiği deyince ne anlıyoruz?
Biz kulak burun boğaz uzmanları olarak buna daha çok fonksiyonel burun ve estetiği olarak bakıyoruz. Burnun dış kısmının, dış çatısının şekillendirmesini anlıyoruz.
<laughs>
Fakat burnun önemli bir görevi var, nefes almamızı sağlamak. Bunu göz ardı edemeyiz. O yüzden biz buna genellikle fonksiyonel ve estetik olarak yaklaşıyoruz. Burun hem yüz hattımıza baktığımızda sanki hep orada varmışçasına